بينهما برزخ لا يبغيان.
Kültür ve Turizm Bakanlığı Türkiye Yazma Eserler Kurumu Başkanlığı Konya'da özel bir sergiye imza attı. Anadolu Arifleri ve Alimleri Yazma Eser Sergisi Tantavi Kültür ve Sanat Merkezi'nde kapılarını açtı.
Kültür ve Turizm Bakanlığımıza bağlı Türkiye Yazma Eserler.
Sergide Selçuklu ve Osmanlı döneminde Konya'da yaşamış arif ve alimlerin el yazması eserleri bulunuyor.
Burada yaşamış ve buradan başka şehre göçmüş, burada doğmuş, burada büyümüş veya belli bir süresini burada geçirmiş birçok manevi büyüğümüz, İslam arifi ve alimi diyebileceğimiz insanların, zatların bugün, o günün şartlarında bin bir zorlukla elleriyle yazdıkları her biri ayrı bir sanat eseri, bugünün matbaasında bile neredeyse basılamayacak ölçekte, güzellikte olan eserleri Konya ile Meram'la Tantavi'de buluşmuş oldu.
Kağıt, cilt, hat, tezhip ve özel olarak süslenen eserler var. Sergi vuslat etkinlikleri boyunca açık kalacak.
Konya'da ilk defa açılan bir sergi. Hatta bazı eserler var ki daha gün ışığı görmemiş, ilk defa burada sergilenen eserlerimiz var. Tüm Konyalı hemşehrilerimizi, hatta Şebu Arus haftasından dolayı Konya'ya gelen yerli yabancı bütün hemşehrilerimizi ve misafirlerimizi bu eserleri görmeye davet ediyorum.
7-17 Aralık tarihleri arasında Konya İl Halk Kütüphanesi'nde, Mevlana Kültür Merkezi'nde ve Selçuklu Kongre Merkezi'nde 4 ayrı sergi var.
Şu anda mesela biz 13. yüzyılda, 14. yüzyılda gibi hissediyoruz kendimizi. Özellikle o dönemden kalma yazma eserlerin kenarlarına alınmış o küçük notları falan görünce hani o insanlarla birlikte oluyormuş gibi hissediyoruz.
Ben bu sergiye kızımın vesilesiyle gelmiş oldum. Çok duygulandım. Manevi atmosfer çok güzel. Eserlere bakmaya bile insan kıyamaz.
Kıymetli eserler hem tarih hem geçmişimizden de bize haber veriyor ve emek çok fazla. Ya benim için çok değerli.